Herkese merhaba. ArkiCast'in 5. bölümüne hoş geldiniz. Ben Sencan Burak Yardımcı. Mimarlar için çok değerli bir konuyla karşınızdayım. Portfolyo. Bir diğer tanımımca mimari kimlik. Nedir mimari kimlik? Şöyle, hayatımdaki bazı durumları oyun olarak görmeyi seviyorum. Ve hatta hayatımda bir oyun olarak görecek olursam işte 26. leveldeyim, şu kadar gelişimim var, şu kadar param var gibi yorumları yapmayı ve bunu analitik düşünmeyi, istatistiklerini çıkartmayı seven bir insanım. Ve hayatlarımızda mimari yolculuk oyunu da var. Sen şu an bunu dinleyen belki de mimarlık fakültesinde 3. sınıf bir öğrencisin. Ve şu anda sen diyelim ki bu oyunda 3. leveldesin. 3. levelde olmanla beraber şu ana kadar yapmış olduğun 5 projen veya AutoCAD, SketchUp gibi programlarda kendini yetiştirdiğin uzmanlık seviyesince bilgin, birikimin var. Ve bunların hepsi senin için aslında bir mimari kimlik, bir portfolyo. Veya belki de 10 yıllık mimarsın, kendi ofisini açmak istiyorsun ve kendine bir portföy, bir portfolyo, bir dergi oluşturmak istiyorsun. Bundan dolayı 10 yıllık yaptığın birikimler, projeler, bunları derlemen bir mimari kimliğini oluşturman demektir. Portfolyonu oluşturman demektir aynı zamanda. Zannediyorum ki bu tanım kafamızda birçok şeyin daha baştan, daha ilk saniyelerden oturmamızı sağlayacak. Yani portfolyo denilince özellikle mimarlık öğrencileri birazcık yanlış anlıyor olabiliyor. Ve tamamıyla doğru anlıyor fakat portfolyonun 10. tanımını algılıyor. Mimari portfolyo denilen şey senin kimliğin, şu ana kadar bize neler yaptığını gösterdiğin, şu an hangi seviyede olduğunu bize ilettiğin bir dergi. Önemli olan bu mimari kimlik, yani senin güncel halini görmemizi sağlayan bir dergi tanımına odaklanmak. Çünkü burayı karıştırıyoruz. Portfolyo diyoruz, isteniliyor ve hazırlamak istiyoruz ve orayı dolduruyoruz. Düşün, sen bir işverensin ki keza başta böyle düşünmen gerekiyor portfolyo hazırlarken. Ben işveren olsam bu portfolyoyu alsam okur muydum? Veya portfolyo hazırlamanın başlangıç noktasındaysan nasıl bir portfolyo hazırlar, hani nasıl bir şekilde önüne çıkmalıyım ki o işverenin daha kapağından ya da tasarımından dikkat çekici olsun. Yani belki de ilk maddemiz bizim portfolyo tasarımının önemli olmasıdır demek isteyebiliriz. Yani elbette oraya koyduğumuz tasarımlar çok önemli. Orada bizi yansıtacak şeyler aslında o yaptığın müze tasarımları, eğitim kampüs tasarımları veya apartman tasarımları.
Hiç önemli değil türleri. Önemli olan orada senin yansıttığın durum. Fakat şu an sayımız çok fazla. 100 binden fazla mimarız. Yılda 8 binden fazla mimar mezun oluyor. Ve senin diğer rakiplerinden, yani o iş yerine seninle beraber belki onlarca, yüzlerce kişi iş başvurusu yapacak. Onlardan bir artın olmalı. Portfolyon bir tık bir yerden dikkat çekmeli. Nihayetinde şu an okulunu değiştiremezsin. Orada İTÜ yazıyorsa İTÜ yazacak, Mardin Üniversitesi yazıyorsa o yazacak. Veya okul ortalamanı pek mümkün değil ki değiştiresin. Yani bazı şeyleri değiştiremeyeceksin. Bundan dolayı şu anda başlangıç aşamasında da olsan, portfolyoyu bitirmiş de olsan bu anlatılar senin için değerli olacak ki işvereni neden bu portfolyoyu birazcık daha okuyayım, birazcık daha inceleyeyim ya dedirtmelisin. Bu bence portfolyo tasarımınla ilgili olan bir şey olabilir. Portfolyo tasarımını etkileyen etmenlerden biri kapak, diğeri giriş diyebileceğimiz ilk 3 sayfa, 4 sayfa. Yani işveren hani dar zamanında o iş alımı yapmak istiyor fakat onlarca iş arasında o portfolyoları inceleyecek ya, hani orada bir inceleme yapacak ya. Bundan dolayı onu ilk 3-5 sayfada dikkatini çekmen lazım ki bu da işte portfolyo tasarımınla olacak biraz. Bir diğer konu ise CV'nin de yapılacak tabii ki de. Neden? Portfolyoya genelde işverenler, hocalar CV'yi eklemek önerilir. Yani 3. sayfasında, 4. sayfasında maksimum senin o CV'ni görürüz. O CV tasarımı da çok değerlidir. Şu an mimarlık fakültesi gibi, hani grafik tasarım gibi ya da yazılım sektörü gibi proje, portfolyo oluşturmayanlar, mühendislikler atıyorum ki ya da avukatlar atıyorum ki yalnızca bir sayfa CV oluşturuyor. Ve onun için bile günlerce uğraşıyorlar. Onun tasarımı için bile acaba bunu birazcık daha punto büyütsem mi, işte şu yazıyı acaba birazcık aşağı çeksem mi gibi tasarımı konusunda kendilerini yoruyorlar. Çünkü çok haklılar. İnsan kaynakları daha CV görmeden o CV'nin iyiliğini ölçtüğü bir sistemi varmış. Bu bile çok değerliyken senin portfolyonda ikinci, üçüncü sayfada o CV'ni görüp tasarımında dikkat çekici bilgiler ve tasarımla beraber 5. 7. 10. sayfalara yönlendirmen gerekiyor. Kendini kısaca anlatmalısın elbette. Fotoğraf koy koymama seçenekleri durumdan duruma değişiyor fakat ben veya benim çevremdeki birçok arkadaşım fotoğraf koyduğunu gördüm ve artık koyulduğunu görüyorum, düşünüyorum. Orada mimari kimliğinin aslında en önemli sayfası olduğu için CV bölümü kendini hem kısaca hem en iyi şekilde yapabildiğin özelliklerini en güzel şekilde anlatabileceğin bir sayfa olmalı. Yani kendini anlattın, okuduğun okulları, ortalamanı vesaireyi yazdım. Mimarlık fakültesinden mezun olan bir öğrenci için ya da diğer tanımla işveren gözünde senin için ne kıymetli olur? Workshoplara, atölyelere veya yarışmalara, özellikle yarışmalara katılmış mı bu kişi?
Demesi ve CV'nde onu araması çok değerli bir şey. Ve bunu kesinlikle yapmalısın. Yani hem CV'ni hazırlamadan önce mutlaka bir yarışmalara, atölyelere, workshoplara katılmış biri olmalısın. Hem de bunu güzel bir tanımla, güzel bir tasarımla CV'ne yansıtmalısın. Karışık olmamalı, puntolar, yazı bütünlüğü, yazı fontları çok dikkatli olmalısın. Zaten bu tasarım konusundaki ilk maddemizde de değerlendirdik bunu. Fakat bu şeyi hani atıyorum bir yarışmada birinci olmuşsun ama CV'ne onu atıyorum ki kuytu köşeye saçma bir yere tabiri caizse koymuşsan ve onu görmesi zorsa işverenin maalesef o birinciliğini göremeyecek ve bu üzüncü bir şey. Bundan dolayı o değerli kısmı ki bence okuduğun okuldan daha önemli CV'de gözükmesi gereken bir şey olduğunu düşünüyorum. Bu şey manasında değil, okuduğun okulu 12 puntoyla yaz, bunu 17 puntoyla yaz değil, tasarım bütünlüğünü korumalıyız. Ama bunun dengesini, doluluk boşluklarını, CV bütünlüğünü iyi bir şekilde anlamalı ve bunun tasarımını koymalısın. Ve sona yine mimarlık öğrencileri için veya yine diğer tanımla işverenlerin beklentisi olarak işte bildiğin programları yazmalısın. AutoCAD, SketchUp, 3D Max, Revit vesaire. Peki burada iki seçeneğe düşüyoruz. Bazıları ne kadar bildiğini işte belli bir yüzdelikle veya işte 5 tane yuvarlak koyuyor. Onun atıyorum 3'ünü dolu bırakıyor. Yani 5'te 3 oranında biliyorum AutoCAD'i demek istiyor. Fakat bu 5'te 3 oranı kime göre 5'te 3? Ya da AutoCAD'in 5 seviyesinin ne olduğunu biliyoruz ki 3 diyebiliyoruz. Maalesef bunu yapıyoruz ve işverenler de hocalar da bunu hiç tavsiye etmiyor. Oradaki AutoCAD, Revit'i, 3D Max'i, herhangi programları ne kadar bildiğini yazmanın kaygısını çok iyi anlıyorum. Yani oraya atıyorum AutoCAD yazmak istiyorsun, zaten biliyorsun bunu. 5 yıldız koyacaksan 5'te 5 koymak istiyorsun. Fakat Revit'te yazmak istiyorsun ama Revit'i çok iyi bilmiyorsun. Ya bundan dolayı yahu hem AutoCAD hem Revit yazıyor ama sanki ikisini eşit seviyede biliyormuşum gibi duruyor diyorsun sen de haklı olarak. Ve birazcık aslında dürüstlük sebebiyle bunu yapıyorsun ki bakın işveren bey ya da hanım, 5 kutucuk bıraktım ve 5'ini dolu bıraktım çünkü AutoCAD'i gerçekten iyi biliyorum. Yani 5 yıldır kullanıyorum diyorsun ama Revit'te atıyorum 5 baloncuğun birini ikisini boyadın. Yani çünkü daha başlangıç seviyesindeyim demek istiyorsun. Çok iyi anlıyorum ama maalesef orada 5 yıldızlı 2 tanesini bir tanesini boyaman da ona ya bak çocuk başlamış neyse bir şeyler biliyor imajı uyandırmadığı gibi AutoCAD'de 5'te 4 olanı da koyduğunda kime göre 5, kime göre 5'te 4 dedirtiyor. Bence koymamalısın. Ama bu bence. Yani portfolyodaki aslında mimari kimlik olduğu için hani kapağından tasarımına ve oradaki yansıttıklarına kadar mimari kimlik olduğu için senin karakterin ya da senin yansıtmak istediklerinle de alakalı bir durum. Yani ben burada portfolyo uzmanı değilim ya da birçok öğrenciyle çalışmış, biri değilim. Bundan dolayı bence iyi vurgulamak istiyorum. Şimdi CV'mizi hallettik ve artık bir sonraki sayfalara geliyoruz. Ve bir sonraki sayfalarda nihayetinde ne olacak? Artık projelerimiz olacak. Sen yeni mezun biri olabilirsin ve şu ana kadar okulda 8 tane proje yapmış olabilirsin. Atıyorum bir de yarışmaya katıldın, 9 tane projen var. Peki 9'unu koymak sağlıklı bir şey mi sence? Yine bak hayal edelim seninle beraber. İşveren olsan personel almak istiyorsun ve önünde 10 tane portfolyo olduğunu düşün. Bak 10 tane de hiçbir işveren önüne gitmiyor. Yani o küçük ölçekli ofislere bile eminim onlarca başvuru yapılıyordur ki keza çoğumuz o gözde büyük marka ofislere başvurmak istiyoruz veya çalışmak istiyoruz. Ve bundan dolayı oraya da günde zaten yüzlerce başvuru yapıyor. Yani o işveren ya da onu inceleyecek insan kaynakları da olsa ya da bir mimar da olsa oraya 50 sayfalık, 90 sayfalık, 120 sayfalık bir dergi bırakman maalesef hoş bir durum değil. İnsana da birazcık garip hissettiriyor o işveren tarafından. Ya diyor 90 sayfa var ama ben daha 7. sayfadayım. Yani daha 83 sayfayı kim inceleyecek diyor ve birazcık olumsuz intiba oluşturabiliyor. Portfolyo, mimari kimlik denilen şey zaten yeni mezunsan yeni mezuna yakın projelerini, seçilmiş işlerini koy demek. İkinci sınıfta yaptığın maalesef 2 yıllık bir mimari proje yolculuğuna sahip olduğun ya da başta söylediğimiz gibi 2 level olduğun bir projeyi görmek istemiyor işveren. Ya sen şu an 4 levelsen 4 levelde nasılsın? Güncel halin nasıl? İşveren bunu görmek istiyor ki senin bunu yansıtma en doğru olan şey. Yoksa ikinci sınıf projeni koysan kendini çok yanlış yansıtacaksın ki. Tasarım olarak şu an 2 yıl daha iyisin. Teknik çizim olarak daha 2 yıl daha iyisin. Her bakımdan 2 yıl daha iyisin. Bundan dolayı kendinin en güncel halini koyman gerekiyor. 9 tane proje varsa 3 tane, 4 tane, 5 tane seçip seçili olanları kendi güncel haline göre de revizyonunu yapıp portfolyona eklemen gerekiyor. Yeni mezunken ben de şu soru işaretini yaşıyordum. İşte 3. sınıf projem var mesela ve bunu koymak istiyorum. Diyordum ki kendime, acaba bir şeyleri değiştirsem sıkıntı olur mu? Acaba şurayı birazcık değiştirsem hani bir anlar mı işveren gibi soru işaretlerini düşünüyordum. Nasıl anlasın ki? Yani maalesef şunu yapanlar bile çok. İşte bir proje yaptırıyor, bir mimarlık ofisini ya da arkadaşını yaptırıyor ve onu portfolyosuna koyuyor, ben yaptım diye sunuyor.
Ki sen o kadar iyi niyetinle düşünüyorsun ki acaba şuradaki tasarımı birazcık değiştirsem, teknik bilgim artık daha iyi, şu çizimi birazcık revize edip portfolyoyu güncel haline koysam iyi olur mu sorusunu sormana gerek yok. Orası senin güncel yerin. Gerekirse kendi kendine bir arsa bul. Kendi kendine taksını, emsalini belirle. Kendi kendine bir proje yap. Kendi kendine modelle, renderini al. Kendi kendine tamamen baştan aşağı bir proje yapmış ol ve onu portfolyonun gerekirse ilk projesini yap. Bunu kendi kendime yaptığım bir proje başlığıyla koy. Bu senin güncel halin. Bu senin tamamen tasarımında, teknikte, her şeyde senin güncel olan halin zaten. Ki bunun hayalini kuruyordum ben yeni mezunken portfolyo hazırlama dönemimde. Diyordum ki bitirme projemden 4. sınıftaki 1. dönemdeki yaptığım projeden de memnunum, tamam. Ama işte bir proje daha yapsam, kendi kendime her şeyiyle kendi kendime yapsam ve gerçekten kendimi göstermek istediğim o özellikleri o projede yansıtsam mı sorusunu sormuştum kendime. Ve bunu birazcık zaman ayırmak gereken bir mesele olduğu için hani yeni mezunsun, işsizlik akıyor bir yandan, bir yandan para kazanman lazım, bir yanda evdesin, bir yandan ailen iş buldun mu, başvurdun mu sorularını soruyor. Bu baskı altındayken de tabii ki de bunu yapmak birazcık sağlıklı olmuyor. Eğer 3. sınıfsan mesela bu podcast'i dinleyen, şu an bunu yapman mesela mükemmel olabilir. Daha mezun olmana bir yıl var zaten ve düşünsene bir yılda kendi kendine bir proje yaptın. Aslında bunun efektlerinden bir tanesi yarışma projeleri zaten. Neyse, nihayetinde anladığımız ve çıkarttığımız ana fikir bence anlaşıldı. Kendimizin güncel haline göre proje tasarımlarımızı koymalıyız. Şimdi CV ile bu koyduğumuz projeleri de bütünleştirelim. Hani CV'de şunu demiştik ya, işte AutoCAD'e 5 yuvarlak bıraktıysak 4'ünü doldurduysak bunu nereden bileceğiz demiştik ya. Ya da Revit'i işte yazmak istiyorsun ama çok bilmediğin için acaba yazmasam mı kararsızlığına düşünüyorsun ya. İşte projeleri koyduğun zaman maalesef bu araştırdığım projelerde de böyle pek rastlamadım. Son yaptığım portfolyomda da bunu yapmaya çalıştım ve bence yapılması gerektiğini düşünüyorum. Mesela tamamen atıyorum bitirme projeni yapmışsın. Modellemeyi atıyorum ki SketchUp'ta yapmışsın. Render'ı Lumion'da yapmışsın. Atıyorum ki çizimi Revit'te yapmışsın. Tüm bunları yaptığın atıyorum render'ı koyduğunda render'ın altına 3D Max'te yapılmıştır yazabilirsin. Bu birazcık sağlıksız duruyor. Şu daha iyi bir seçenek. Yani ilk seçeneği de sağlıksız dursa da söyledim. Çünkü tercih eden çok nadir de olsa 1-2 kişi gördüm. Yani o bunu yapanlar arasında 1-2 kişi. Şu daha iyi bir seçenek. Biz mimari projemizi anlatmaya başlamadan önce onu hani tanımlıyoruz ya kısaca. İlk sayfada genelde bunu yapıyoruz. Eğer yapmıyorsan tabii ki de yine bu senin mimari kimliğin, portfolyon ve karakterin Senin tercihin. Fakat o projeye başlamadan önce atıyorum bitirme projen, atıyorum müze projesi. İşte bu müze projesidir. Şu an anlatacağım proje. İşte şu yılda şu hocayla beraber yapılmıştır. Proje alanı şu kadardır deyip tanımladığın projeyi de birazcık kendi bakış açını da tanımladığın, belki konseptini anlattığın o giriş sayfasında bu projede şu programlar kullanılmıştır. AutoCAD, Revit, SketchUp, Lumion demek bence çok sağlıklı. Ve işveren oradaki renderları gördüğünde bu renderlar Lumion'dan alınmış ve demek ki ben de Lumion'u kullanıyorum der işveren. Tamam, güzel. Render kalitene bakar. Tamam, hoş. Ama sen CV'nde belki Lumion, Corona, V-Ray, Enscape bu dördünü de yazmışsındır. Çünkü dördünü de biliyorsundur aslında. Ama o işveren o render'ın Lumion'dan yapıldığını görmesi, o render kalitesine öyle bakması sağlıklı olan olacak. Ve belki de senin işe almanı sağlayacak durum olacak. Çünkü birazcık atıyor da olabilir der CV'de hani o 4 tane render programını görmesi. Ama senin kanıtlaman, bakın bu renderler Lumion'dan yapılmıştır deyip o bunu projende, portfolyonda programları yansıtman çok daha sağlıklı ve belki de işe alınmanı sağlayacak artı bir puan demektir. Yani CV ile bir sonraki sayfalarda olacak projeler, tasarım bütünlüğü burada çok kıymetli olduğunu görüyoruz. Ve aslında işverenin baktığı durum bence bu. Yani ben bir işveren değilim fakat çokça işverenle işte arkitalks programımızda veya yüz yüze çok sohbet ettik. Ve oradan aldığım mesajlarca işveren o portfolyoyu yani 1 dakika 2 dakika bakıyor. Şöyle hızlıca sayfaları çeviriyor. CV'de atıyorum ki okulunu, bildiğim programları vesaire inceliyor. Çünkü bakması gereken daha 21 portfolyo daha olabilir. Toplam 22 başvuru gelmiştir. Hepsine zaten 2 dakika vakit ayırsa 40-50 dakikalar yapıyor ve bu işveren için çok büyük bir saat. Yani bundan dolayı kendimizi kısa, öz, sağlıklı bir şekilde yansıtmamız gerektiğini düşünüyorum. Yine bir düşündüğüm konu şu. 4 tane proje koyduğumuzu düşünelim portfolyomuzda ve dördünde de render, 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 render. Yani renderlarla ilerlediğimiz bir bütünlük sağladığımızı düşünelim. Bu bütünlük sağlamak olumlu tanım gibi kullandım şu an ama aslında hiçbir olumlu yanı yok. Ya da şu olumlu yanı var. Tamam, sen çok güzel render alıyorsun. Gel burada 3D artist olarak, renderci olarak çalış gibi işe alım durumu olabilir senin için ve belki senin istediğin budur. Ve senin istediğin buysa tabii ki de böyle yapmalısın bu arada. Teknik çizim göstermene gerek yok. Senin zaten istediğin durum buysa bu bence birazcık sağlıklı durumdur zaten. Haklısın. Ama Mimari tasarımcı olarak o tasarım ofisinde çalışmak istiyorsan işte ruhsatta çizmek, modelleme de yapmak, tasarıma da katkı sağlamak, sistem detayı da çizmek istiyorsan senin yapman gereken bir projende atıyorum render'ı öne çıkarırsın. İşte böyle renderlar alabiliyorum, böyle modellemeler yapıyorum, tasarımım böyle deyip render üzerinden tasarımını, konseptini, fikrini, hayal gücünü yansıtırsın. Bir diğer projede teknik çizim kaliteni, yetini gösterirsin. İşte teknik bakımdan da şöyle çizimler yapabiliyorum. İşte teknik bilgim bakın şu seviyede deyip çizimlerini gösterirsin. Bir projende atıyorum ki Revit biliyorsundur, BIM programı biliyorsundur ve yapay zeka kullanmışsındır atıyorum. Ki bence artık portfolyoda değerlendirilmesi gereken bir konu. Hiçbir işverenle bu konuyu konuşmadım, merak ediyorum aslında ama ben işveren olsaydım yapay zeka bilgisini de portfolyoda küçük nokta olsa da görmek isterdim. Değerli olabileceğini düşünüyorum. Nihayetinde anlatmak istediğim ana fikir de bu konuda şu. Sen projelerinde kendini yansıtmalısın, mimari kimliğini oluşturmalısın. Evet ama işte bir projede hani diyagramlar kullanarak diyagram bilgini, işte bakın sunum çok iyi yapabiliyorum, diyagramlar oluşturabiliyorum derken diğerinde render kaliteni önüne çıkartma aslında kendince bir bütünlük oluşturman, mimari kimlik bütünlüğü de oluşturman anlamına gelir. Ha, şu söylediklerim bu manaya çıkmıyor ki işte bir projende hem diyagramların iyidir hem renderın iyidir ama render kaygısından dolayı diyagramlarını geri atma. Özellikle yeni mezunsan atma, zaten senin iş bulma derdin var. Diyagramla şov yapabiliyorsan ki 10 mezun mimardan bence 3'ü 4'ü güzel diyagram yapabiliyor. Yani 6-7 kişiden öndesin. O diyagramları öne koy ki diyagram konusu açılmışken bence mimari portfolyoyu zenginleştiren, güzelleştiren, o portfolyo sayfalarını çevirirken sıkıcı olmamasını sağlayan ve hatta işveren o sayfada 10 saniye duracaksa 25 saniye durmasını sağlayacak olan etken diyagramdır. Bence render kalitesi kadar önemli bir şeydir. Diyagram konusunu araştırarak öğrenmeli eğer bilmiyorsan ve projelerini yansıtırken işte modelleme diyagramı, ne bileyim çizimsel diyagramlar, aksonometrik vesairesiyle beraber bunu portfolyoya yansıtmanda fayda var. Ve tasarım bütünlüğü tabii ki de önemli. Yani birinci projenin anlatım dili, işte o portfolyo tasarımıyla son projeninki birden farklılaşmasın. Yani ilk proje atıyorum Ahmet kişisine aitti. Son proje de Ahmet kişisine ait olmalı. Onu Ayşe kişisi sanki o sayfayı tasarlamış gibi olmamalı. Buna da dikkat etmemizde fayda var.
Tabii tüm bu anlattıklarımız güzel, kaliteli bir portfolyo için. Yoksa şunu yapan da var mı? Var. Çok da gördüm. Çok klasik bir şekilde işte renderler yapmış, planlara yazmış. Birinci proje tamam. İkinci renderler planlara koymuş, kesitleri koymuş. İkinci proje tamam. Üçüncü yani diyagram yok. Renderler birazcık sarpa serpe konulmuş. Bir bütünlük yok. Zaten portfolyo tasarımı denilen bir şey yok. A4 kağıdı bildiğimiz beyaz bir düz zemin üzerine o çizimleri ve renderleri koymuş. Hani amacı bakın ben bunları yapabiliyorum deyip portfolyo yapanlar da var. Daha basitini, daha düzensizini yapan da var. Bizim anlattığımız şu an birazcık show, birazcık daha kaliteli portfolyolar. Keza bunları Behance gibi bazı sitelerdeki İngilizce aratmayla beraber de çok daha güzellerine de ulaşabilirsiniz ki o sitelerde sadece yabancılar değil, Türklerin de yaptığı çok güzel portfolyolar var. LinkedIn'da çok fazla iyi portfolyolar görüyorum. Bunların önemli olduğunu düşünüyorum. Zaten iş başvurusunu bu portfolyo ile yapıyoruz. Mimari kimliğimizi yansıtan şey de portfolyo diyoruz. Kendimizi en iyi şekilde yansıtabileceğimiz şey bu portfolyoyken de en iyisini yapmamız lazım. Yani sen Lumion'u çok güzel kullanıyorken o portfolyonda yansıtamıyorsan iş görüşmesinde gerekirse ya bakın Ahmet Bey, Ayşe Hanım işverene karşı yani ben Lumion'u çok iyi kullanıyorum demen bir şey ifade etmiyor. O portfolyoda göstermen lazım. Ben diyagram çok iyi yapabilirim ama işte o projede diyagram yapmamıştım diye portfolyoma koymadım. Bahane ve belki yalan olabilir. Adam niye seni işe alsın ki? Ya da zaten yalansa da gittiğinde ya da iş verdiğinde sana görecek onun yalan olduğunu. Adam sana güvenmek zorunda değil. Senin işte tipin güzeldir diye sen iyi bir insansındır iması çıkarmak zorunda değil. Dediğim gibi orada tip, duruşun ya da senin kim olduğun Ahmet Mehmet önemli değil. Orada projelerin, bildiğin programlar ve bunu yansıttığın kimlik, yani mimari kimlik önemli. Yani o mimari kimliğe baktıktan sonra Ahmet misin, Ayşe misin? Tabii ki de işverene göre çok önemli değil. Mimari kimliğimizi konuşuyoruz ve bakıyoruz. Umarım sana aktarmak istediklerim sana sağlıklı bir şekilde ulaşmıştır. Fikrinde güzel şeyler canlanmıştır. Umarım mimar portfolyo hakkında artık daha zengin, daha olumlu bakış açısına sahipsindir. Ve umarım yapacağım portfolyo çok güzel olacaktır. Senin işe alımına çok büyük katkı sağlayacaktır. Belki de bu duyduğun cümlelerle çok daha motivasyon yüksek bir şekilde, çok daha iyi bir şekilde mimar kimliğini oluşturacaksındır. Sormak istediğin, danışmak istediğin konular varsa Arkitell'deyim ben. Mesaj atabilirsin, konuşabiliriz, sohbet edebiliriz. ArkiCast 5. bölümümüzde burada bitiyor. Diğer projelerimizi de takip etmek istersen arkitell hesaplarını takip edebilirsin. Kendine iyi bak. Görüşmek üzere.